Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dünden beri herkesin çok merak ettiği Acun Ersin'e köpeğinin öldüğünü söyleyecek mi? Ersin tepkisi ne olacak diye beklerken çok şaşırdığımız bir olay oldu. Ersin geçen hafta oynadığı futbolda sakatlanmıştı. Sakatlığı iyi gidiyordu. Ama Ersin bu hafta koşamıyordu rahatsızlığından dolayı. Bunun üzerine Acun Ilıcalı Ersin doktora yönlendirdi. Doktor MR çekilmesini öngördü. MR çekildi ve İstanbul'a yollandı. İstanbul'dan gelen sonuç ise hiç de hoş değildi. Acun Ilıcalı cümleye böyle başladı. Hiç beklemiyordum MR'ın böyle çıkacağını. Bunun üzerine üzülerek söylüyorum ki Ersin Korkut Survivor'a devam edemeyecek. Bunun üzerine herkes çok üzüldü. Aycan, Ersin abi baba gibi üstümüzü örtüyordu, kolluyordu. Elif, Ersin bana çok moral veriyordu. Gönüller takımının Ardahan ise Ersin'le biz de vedalaşmak istiyoruz Acun abi dedi. Bunun üzerine Acun Ilıcalı Ersin vedalaşacağı gün Ünlüler takımından sonra Gönüller takımına gidip orada da vedalaşma olacağını söyledi. Ersin Özel. Ersin bunun üzerine Acun Ilıcalı'ya teşekkür etti. Bu haftaki SMS oyları ise haftaya ertelendi. Haftaya bir daha dokunulmazlık oyunu oynanacak. Gönüller Ersin gibi bir güçlü bir oyuncu kaybettiği için üzgün. Bunun bir psikolojik etkisi olacaktır. İlerleyen günlerde göreceğiz. Ersin elendikten sonra köpeğinin öldüğünü Acun Ilıcalı nasıl söyleyecek ya da Ersin'in köpeğinin öldüğünü kim söyleyecek? İlerleyen günlerde paylaşımlarda görürüz arkadaşlar. Siz bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Ersin elenmesi sizce kötü oldu mu? Ünlüler açısından etkisi ne olacaktır? Yorumla yazabilirsiniz. İnşallah ameliyatı da başarılı sonuçlanır ve eski hayatına kavuşur Ersin Korkut. Şimdiden geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.